Konuklarımı davet edeyim hemen. Öncelikle TOBB Türkiye Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Başkanı Şeref Fayat bizimle. Şeref Bey, hoş geldiniz yayınımıza, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bize eşlik edecek bir diğer konuğumsa İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel. İlker Bey, siz de hoş geldiniz. Merhaba.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi özellikle e, Konkordato kabusunu konuşuyoruz. Neden kabus diye niteliyorum? Çünkü ciddi anlamda aslında iş dünyasında güveni de zedeleyici bir faktör. İşletmeler için de olumsuz bir tablo. Ee, İlker Bey, dilerseniz sizinle başlayalım konuşmaya. E, çünkü özellikle detaylandırdığımızda bunun tekstil tarafında daha yoğun olduğunu göreceğim. Bu konuda da Şeref Bey sizlere söz vereceğim ama ne dersiniz İlker Bey? Yılın ilk beş ayında ciddi anlamda bir konkordato başvurusu ve süre, e, süreci noktalandı. Nasıl görüyorsunuz?
Evet. Efendim tabii sizin de bildiğiniz gibi özellikle de bu ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadele programı çerçevesinde iç talebi baskılayıcı bir e, ekonomi politikası gütmesi e, bize hakikaten özellikle de iki bin yirmi dördün e, birinci ayından itibaren ciddi bir yansıması oldu. E, talepte ciddi anlamda e, içeride bir düşüş söz konusu. Ve tabii talepte içeride bir düşüş söz konusu olduğu zaman hem bu direkt olarak üretim süreçlerine tabii olumsuz yansıyor. Kapasite kullanımlarına olumsuz yansıyor. E bugün rakamlara bile baktığınız zaman bunu teyit eder nitelikte. Hatta bazı rakamların e, aslında daha iyimser olduğunu da söylemek zorundayız maalesef. Çünkü içeride hakikaten parasal anlamda yapılan bir sıkılaşmayla alakalı olarak bir de tabii mali taraftan da destek geliyor. İki taraflı bir sıkılaşmanın e, talebi düşüyor ve hakikaten reel sektör açısından baktığımız zaman zorlu bir e, sürecin başlangıcı gibi duruyor. E, tabii e, biraz geriye dönüp baktığımızda hakikaten işletmeler bir heterodoks politikadan çıkmıştı. Tabii burada bir eriyen işletme sermayesi yapısı, artan çok ciddi anlamda bir ticari kredi maliyeti e, ve bir de talep düşüklüğüyle karşılaşınca aslında zorlu bir e, sürecin başlangıcı oldu. Bugün dönüp baktığımız zaman rakamlara hakikaten hiç iç açıcı değil. Bugün özellikle de TOBB verilerine baktığımız zaman yılın ilk Ocak-Nisan dönemine baktığımız zaman e, kapanan şirket sayılarında yüzde yirmi beşin üzerinde bir artış var. Kurulan şirket sayılarında yüzde on sekizin üzerinde de bir azalış var kurulan şirket sayılarında. Bugün işte Konkordato rakamlarına bakıyoruz. İlk beş ayda geçen yılın rakamını geçmiş durumdayız. E, karşılıksız çeklere baktığımız zaman da ise hakikaten çok ciddi bir şekilde bozulma var orada da. Bugün e, çek adedinde, özellikle de karşılıksız çıkan çek adedinde yüzde yüzün üzerinde bir artış söz konusu ki bu tutarlar, yani çek ibraz edilen tutarlara baktığımız zaman yüzde dokuzun üzerinde de bir artış var. Dolayısıyla bunları alt alta topladığımız zaman hakikaten reel sektör açısından e, zorlu bir e, süreci yaşamaktayız açıkçası.
Evet.
Peki şimdi Şeref Bey sizle devam edeyim. Burada ilk ayda baktığımızda Konkordato başvurusu reddedilen dosya sayısı iki yüz otuz üç olurken kırk dört şirket için iflas kararı verildi ve başta gelen en riskli sektörlerden biri olarak ön plana çıkan sektörde ne yazık ki tekstil gibi görünüyor. Tekstilin bu anlamda e, biraz daha kırılgan olmasını neye bağlarsınız? Bu genel görünümde nasıl görüyorsunuz aslında mevcut faiz oranları, finansman maliyetlerini? Bunu da denkleme sokalım. E, ne düşünüyorsunuz konuya dair?
E, hazır giyim sektörü haliyle emek yoğun olduğu için e, maliyet artışlarına, girdi maliyetlerine çok hassas bir sektör. E, burada iki sıkıntı var. E, hem e, ana pazarımızda çok ciddi bir talep sıkıntısı vardı bildiğiniz gibi. Yeni yeni e, toparlamalar başladı. Hem de Türkiye'de hepsinde konuşuyoruz. E, haliyle ekonomi yönetiminin enflasyon daha da yükselmesin diye kurlar üzerindeki baskısı, yani değerli T L, hepsi birleştiğinde ihracatta e, belki şimdilerde çok fazla fiyat yaptığımız ama e, belki yüzde onuna sipariş çevirebildiğimiz, fiyat tutturamadığımız, iş yapamadığımız bir pozisyondayız. Haliyle bu döneme e, bir de faizlerin yükselmesi, finansman maliyetini eklediğimiz zaman e, firmaların nakit akışını yönetmeleri çok zor e, duruma geldi. E, haliyle e, en çok sayıda şirket sahibi olan hazır giyimde öne çıktığı görülüyor. Fakat bunun sadece hazır giyimle ilgisi olmadığını, e, şu an e, ihracat yapan hizmet sektöründe e, faaliyet gösteren birçok farklı sanayi kuruluşlarında da çok ciddi nakit akışı sıkıntısı sebebiyle bu tür e, hadiseleri duyuyoruz maalesef. E, bunun, bu sıkışıklığın e, ben e, önümüzdeki yıl bahara kadar süreceğini, e, önümüzdeki yılda kendisini atabilen şirketlerin de çok şanslı olacağını düşünüyorum ama e, çok sıkıntılı bir sürecin ve faiz maliyetinin yüksek olduğu sürecin en az bir altı ay daha süreceğini maalesef söylemek zorundayım. Harika.
Önümüzdeki seneye kendini atabilen şirketler nasıl bir avantaj ortamı yakalayacaklar? Daha şanslı olacaklarını düşünüyorum dediniz ya, bu yüzden soruyorum.
Tabii ki öncelikle biz ihracata e, daha fazla ciro yapan ve ihracatla e, dönen bir sektör olarak e, kendimizi tarif ettiğimiz için e, sizlerle de sürekli konuşuyoruz. Avrupa'daki P M I verilerinde kıpırdama olduğunu, yöneticilerin, e, satın alma yöneticilerinin artık yavaş yavaş stoklar bittiği için Avrupa'da mal almak istediklerini görüyoruz. Şu an bugünlerde belki bu kurlar sebebiyle çok fiyat tutturamasak da fiyat tutturduğumuz kısımlarda da bir kıpırdanma olduğunu, yani Türkiye'nin artık belki çok uzu, ucuz, e, çok böyle mass production dediğimiz işlerde değil belki ama orta ve üst segmentteki markalara sipariş almaya başladığını gördük, görüyoruz. Hatta bir kapasite sorunu bile yaşamaya başladık diyelim. Çünkü birçok atölye kapandı, birçok firma küçüldü.
Dolayısıyla bunların yılın son çeyreğinde şu an yaklaşık sizde gireceğim diye baktım, yüzde on on iki gibi eksi olan ihracatımıza pozitif yönde katkı sağlamaya başlayacağını, son çeyrekte iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde bunların yavaş yavaş meyvesini yemeye başlayan e, sektörün e, artık tutunmaya başlayacağını söylemek istediğim için bu örneği verdim.
Evet.
Yani bu yıldan bir dahaki yıla kendini atan sektörün özellikle ihracat bacağında toparlamanın daha önce olacağı, e, belki iki bin yirmi beşin ikinci yarısından itibaren de iç tüketimdeki kıpırdamayla tekrardan faizlerin düşmesiyle bir kıpırdamanın olacağını tahmin ediyorum ama ihracat bacağında aşağı yukarı görüntü bu şekilde.
Hı hı. Evet, bugün istihdam verilerini de yine karşıladık. Özellikle emek yoğun bir sektör olduğumuzu hatırlattığınız için ben de izleyicilerimiz için hatırlatayım. E, sıfır nokta bir puan geriledi Nisan'da. Bu tabii geriye dönük bir veri ve yüzde sekiz buçuk seviyesinde gerçekleşti işsizlik oranı. İstihdam aslında e, ekonomi yönetiminin de sıklıkla güçlülüğünü vurguladığı bir e, kalem yeni ekonomi yönetiminin de. Bunun da altını çizdikten sonra şimdi aslında şunu da biraz konuşmakta fayda var sanıyorum. E, Konkordato başvurularının bir zincirleme etki yaratma riski barındırdığını düşünüyor musunuz? İlker Bey, sizinle devam edeyim. Dilerseniz lütfen aralara da girebilirsiniz konuklarımla biraz daha böyle sohbet atmosferinde yapalım isterim bu programı. Fikirleriniz varsa lütfen araya girin siz de ama burada bir e, zincirleme etki riski görüyor musunuz?
Efendim biraz önce de bahsettim zaten. E, rakamlarda bir iyimserlik söz konusu açıkçası. Çünkü e, dönüp baktığım zaman, gerçi bugün atıl iş gücü oranına baktığım zaman üç puanlık bir yükseliş var. üçün üzerinde bir yükseliş var. Bu demek ki hem ne istihdamda ne de eğitimde olanlarda ciddi bir artış söz konusu. Tabii orada bazı verilerin ne taraftan baktığınızda da alakalı oluyor. Her ne kadar e, sekiz nokta işte sekiz buçuk herhalde değil mi? sekiz buçuk civarında bir rakam vardı. Dolayısıyla da hakikaten iyimser bir rakam. Çünkü e, gelinen süreçte bu kadar işte talebin bu kadar düşük olduğu, ihracatın daha ancak yeni yeni toparlanmaya başladığı bir dönemde hakikaten biz dönüp baktığımız zaman özellikle sanayi sektörüne baktığımız zaman, imalat sektörüne baktığımız zaman, sanayi hisselerine baktığımız zaman hakikaten bugün çıkan işçinin yerine yenisinin alınmadığını, hatta yeni bir personel alımının da açıkçası şu an için düşünülmediğini çok açık ve net görebiliyoruz. Dolayısıyla da rakamlar açıkçası biraz iyimser. E, tabii bu süreci e, hakikaten bu enflasyonla mücadele sürecine evet biz reel sektör olarak çok ciddi şekilde destek veriyoruz. Hakikaten biz de bunun çok ciddi şekilde düzelmesini istiyoruz. Fakat bu kadar sıkılıkla mı düzelmeli? Tabii o bir soru işareti. Çünkü hakikaten çok ciddi şekilde bir işletme sermayesiyle alakalı ciddi bir erime ve nakit akışlarında özellikle iş tarafta ciddi bir bozulma söz konusu. Bu sadece çek ve e, konkordatoya da bakmamak lazım. Hakikaten bugün açık hesap dediğimiz e, defter üzerindeki alacaklarımızda da tahsilatlarımızda çok ciddi şekilde bozulma var. Hem vade sürelerinde çok ciddi şekilde uzama söz konusu hem de beklediğimiz tahsilatın ancak yarısını alabiliyoruz. Dolayısıyla da bunlar hakikaten zincirleme bir etki yaratabilir. Ama tabii bu bizim tabii ki temennimiz bu değil. Ama dönüp baktığımız zaman hakikaten operasyonel maliyetlerimizi eğer yönetmek istiyorsak bir noktadan sonra da maalesef bu işin ucu istihdama da dokunacaktır. Ha, bu belki yılın son çeyreğinde olabilir, belki iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde olabilir. Ama e, görünen e, şu an gerçeğe baktığımız zaman e, bir e, hakikaten hem satış bazında hem üretim hem kapasite bazında e, ciddi bir e, bozulma var şu an piyasada.
Şimdi e, özellikle geçtiğimiz hafta ağırladığım birçok konuğumla bunu detaylandırmaya çalıştım. Sizlerin de görüşünü merak ediyorum. Yüzde kırk olan döviz bozdurma oranı, ihracatçının yüzde kırk olan döviz bozdurma zorunluluğunda aslında bir revizyona gidilmesi talebi söz konusuydu sektörün. Ee, en son iki bin yirmi iki yılında yanılmıyorsam yüzde yirmi beş seviyesindeydi. Merkez Bankası'nın rezervlerindeki erime dolayısıyla burada bir destek istendi aslında ihracatçıdan. Şu an ihracatçı cephesi diyordu ki yani tamam, Merkez Bankamızın rezervlerinde de bir toparlanma söz konusu. Mevcut durumda biz zaten zorlanıyoruz. En azından bu açıdan bize bir e, regülasyon ihtiyacımız olduğunu belirtelim diyorlardı ihracatçı cephesi. E, bir süredir konuşuluyordu. Nitekim sonucu da alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan T İ M Genel Kurulu'nda ihracatçıların döviz bozdurma zorunluluğunu yüzde kırktan yüzde otuza indirildiğini e, açıkladı. Zaten şu anda devrede bu uygulamada. Ne düşünüyorsunuz Şeref Bey? Sizce e, yerinde bir karar mıydı ve yüzde otuz nasıl bir rakam? Acaba daha aşağıya çekilmesini de talep ediyor mu ihracatçı cephesi özellikle?
E, Harika Hanım, aslında bu konuya biraz sektörel bakmak lazım. E, bizim sektörümüze baktığınız zaman tabii ki gönül ister ki ihracatçı her zaman e, eli rahat olsun, herhangi bir kısıtlamaya sahip olmasın. Fakat bizim sektör üzerinde baktığınız zaman e, biz yaklaşık katma değerimizin yüzde doksanını Türkiye'de üretebilen, yani bütün girdi maliyetleri neredeyse yüzde doksanı T L olan e, bir sektörüz. Dolayısıyla bizim için yüzde otuza indirme değil, yüzde kırk bile çok fazla sıkıntı yaratmıyordu. Çünkü zaten yüzde otuz beş kırk işçilik ücretleri ödeyen emek yoğun sektörlerde bu çok büyük bir sıkıntı yaratmıyordu. Hatta e, bunları bozdururken yüzde iki de teşvik almamız biraz daha en azından bu sabit neredeyse dövizin olduğu dönemde avantaj da sağlıyordu. Dolayısıyla bizim için yüzde otuza inmesi veya yüzde kırkta kalması çok büyük problem değil. Ama bizim dışımızdaki sektörlerde yüzde yetmiş seksen dışarıya, yani ithalata bağımlı olan sektörler var. Onlara baktığımız zaman onlarda bir nebze belki biraz daha bir rahatlama olmakla birlikte hala belki de döviz almaları gereken pozisyonlar var. Dolayısıyla e, bu, bu olaya sektörel bakmak lazım. Bizim açımızdan e, çok da büyük sıkıntı değil açıkçası. Hatta e, bu primin yok olmaması için çok da sıfırlanmaması gerekiyorsa sıfırlanmasın bile diyebiliriz. Bizim sektör özelinde bahsediyorum ama bir metalürji sektörü mesela çok daha fazla ithalat girdisine bağlı olduğu için de onlar da yüzde yüz serbest kalsın diyebilirler. E, dolayısıyla bunu sektöre bakmak lazım. Ben biraz da biraz önce Biraz önce e, bahsettiniz.
Siz ne düşün? Buyurun.
Ben istihdam kısmına ben de kısaca değinmek istiyorum izin verirseniz.
Buyurun.
E, biraz önce İlker Başkan da bahsetti. Gerçekten e, hayretle izliyoruz. Biz bizim sektörde son bir yıl içerisinde iki yüz elli bine yakın sadece kayıt altındaki iş gücünde istihdam azalışı var. E, yani bir, iki, bir milyon iki yüz elli binden şu an dokuz yüz küsur binlere düştük, dokuz yüz yetmiş bine falan düştük. E, dolayısıyla e, belki bazı sektörlerde iş gücü açığı varken bizim sektörde önemli bir iş gücü azalışı olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Fakat iş gücüne katılım veya iş gücünde arayışta çok ciddi problem olduğunu düşünüyorum. Yani e, gerçekten e, ne işte ne de okulda olmayan e, çok önemli bir miktarda bir ev gencinin olduğunu, bunların herhangi bir iş de yapmak istemediklerini, hatta pandemiden sonra bütün dünyada istihdama katılımda çok önemli problemler olduğunu ve insanların mümkünse çalışmadan evde bir odada bir bilgisayarın karşısında çocukların özellikle vakit geçirmeye çalışmaları, e, iş beğenmemeleri, e, sektörlerin de sıkıntısı hepsi beraber olduğunda önemli bir iş gücüne katılımda az olmasının da bunun e, sebebi olduğunu görüyorum. Çünkü ben bizim sektörde hangi firmaya baksam nasıl küçülürüm, nasıl daha az elemanla çalışırım hesabı yaparken e, işsizlik verilerinin böyle iyileşmesi açıkçası e, çok anlam veremediğim bir durum.
Aslında nasıl daha az elemanla çalışırım e, meselesi hem sonuç hem sebep gibi görünüyor. Çünkü bir çalışan üzerindeki yük arttıkça ve yaşam maliyetleri yükseldikçe bu sefer insanlarda sanıyorum şunun hesabı başlıyor. Ee, hiç de sevdiğim bir tabir değildir ama aklıma başka bir örnek gelmedi. Attığım taş ürküttüğüm kuşa değecek mi hikayesi oluyor. Ee, İstanbul'u düşünürsek şayet işte iki vasıtayla bir yere gidiyorsunuz. Gün içindeki gıda maliyetleriniz oluyor bir yandan. E, tabii ki erken uyanıyorsunuz, geç evinize gidiyorsunuz. Tüm bunları düşündüğümde bir asgari ücret bu, bu e, eforumun karşılığı mı gerçekten sorusu da burada etken olabilir mi sizce? Ben sadece hani farklı bir bakış açısı sunmak için bunu ekliyorum.
Kesinlikle hak veriyorum. E, öyle bir durumdayız ki şu an e, Harika Hanım, e, ne işveren memnun ne çalışan memnun. Yani e, gerçekten çalışanın eline geçen rakamla e, iyi bir ücret olduğunu, bunu özellikle büyük şehirlerde geçime, geçinmeleri için yeterli olduğunu söylemek hayalcilik olur. Gerçekten çok anlamsız. E, fakat baktığınız zaman da dolar bazında yüzde yüz artan bir işçilik giderimiz var. Yani dolar artmıyor, döviz artmıyor. İşçilik giderimiz neredeyse iş gücü maliyeti gideriniz yüzde yüz dolar bazında artmış, yüzde iki yüz T L bazında artmış ve ihracatta fiyat tutturamıyorsunuz. Yani ben böyle bir şey ilk defa yaşıyorum. Eskiden krizler olduğu zaman Türkiye'de bir devalüasyon olur. En azından iç piyasada işler biraz durduğu zaman ihracat yapar, sektörler ayakta kalırdı. Şimdi ikisini birden yapamıyoruz. Yani dolayısıyla çok zorlu bir süreç. Herkese hak veriyorum. Ama içinde bulunduğumuz durumda en azından kur korumalı mevduattan kurtulup e, gerçek değerin nerede olduğu, olacağını serbestçe belirleyeceğimiz bir kura kadar bu sürecin böyle sıkıntılı olacağını düşünüyorum. İnşallah e, özellikle maliyenin çok daha fazla maliyeti olmasın veya enflasyon artmasın diye baskılamış olduğu ekonomi yönetiminin dövizi gerçek değeri neyse orada görürsek biraz daha taşların yerine oturacağı, dengelerin oturacağını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi e, isterseniz biraz Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirme sürecinden de konuşalım. Sizler e, sektör temsilcisi olarak en az ekonomistler kadar bu konularla haşır neşirsiniz. Bunu çok iyi biliyorum. Bu e, şu an bu noktada bizi neden bu kadar ilgilendiriyor? Çünkü dolarla alıp euroyla satan bir ihracat iklimimiz var. Ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapması bizim yurt içindeki dinamiklerimiz açısından da son derece önem arz ediyor. İlker Bey, ne dersiniz konuya dair? E, bizim ana ihracat pazarımızda e, faiz politikası böyle ve ekonomik aktiviteye baktığımızda bir miktar canlanma söz konusu.
Evet efendim, tabii bizim tarafımızdan baktığımız zaman tabii Sayın Başkanım daha iyi bilir ihracat tarafını ama genel itibariyle baktığımız zaman tabii çünkü genel dünyaya baktığımız zaman hem Amerika tarafına baktığımız zaman hem Avrupa tarafına baktığımız zaman enflasyon kısmını bir bakımdan e, halletmiş gibi duruyorlar. Yani yıllıklarına baktığınız zaman işte ikisinde de üç iki buçuk civarında bir e, enflasyona düşürmüş durumdalar ama hala tabii e, e, yine de e, tetikteler. Yani çok fazla bir açılım yapmıyorlar. Ama genel itibariyle baktığımız zaman bir faiz indirim sürecinin iki tarafta da hem Amerika tarafında da hem Avrupa tarafında da bir başlayacağı yönündeydi. Zaten Avrupa Merkez Bankası sıfır virgül yirmi beş baz puan düşürdü. Biraz içerideki tabii oradaki şeye baktığım zaman hem fabrika siparişlerine baktığınız zaman hem de tüketici talebine baktığınız zaman hakikaten biraz daha bir e, hareketlenmenin olduğu e, açık ve şey rakamlara da bu kesinlikle yansımış durumda. Bu bizim açımızdan tabii olumlu bir gelişme. Çünkü oradaki herhangi bir şekilde talepteki bir artış otomatik olarak hem coğrafi olarak hem de e, yakınlık anlamında hem de taahhüt ettiğimiz ürünler anlamında, kalite anlamında bize yansıyacaktır otomatik olarak. Bu bize olumlu yansıyacaktır. Zaten bugün işte rakamlar bunu gösteriyor. Yani son birkaç aydır bir e, ihracat tarafında bir hareketlenme söz konusu. Bu pozitif anlamda bizi etkileyecektir. Ama genel gidişata baktığımız zaman bizim kendi tarafımızdan bu enflasyonla alakalı sorunu çözmemiz lazım. Çünkü hakikaten bugün maliyet kar olayına baktığımız zaman çok ciddi anlamda bozulmuş durumda. Yani maliyetlerimiz artan bir şekilde devam ettiği süreçte karlılığımız, hatta kardan da vazgeçip ayakta durmak için sağladığımız o ciroları bile yakalayamaz duruma geldik. Dolayısıyla bu süreci bir şekilde atlatmamız lazım. Özellikle de enflasyonla mücadele programına hakikaten bir an önce e, teorik anlamda da kağıt üzerinde de bir e, sonuca gitmemiz e, bence piyasaların morali açısından daha iyi olacaktır.
Evet, tabii yurt içinde soğumayan, soğumak bilmeyen bir talep söz konusu. Dolayısıyla doğrudan sizin de e, hem maliyetlerinize yansıyor bu durum hem de e, satışlara yansıyor. Aynı soruyu ben Şeref Bey size de sormak istiyorum. Tabii Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi ve Euro dolar paritesindeki seyir bizim adımıza ne ifade eder?
E, paritedeki taraf bizim aleyhimize maalesef. E, biz daha güçlü Euro'yu isteriz. E, fakat tabii ki e, faiz indirimi yapması Avrupa Merkez Bankası'nın işlerin de yavaş yavaş e, kıpırdamaya başlaması açısından da olumlu aslında. Bir tarafıyla olumlu, bir tarafıyla olumsuz e, diye düşünmek lazım. Ama genel döviz oranlarına baktığımız zaman aslında bizim e, gerçekten e, değerli bir T L'ye ihtiyacımız olmadığı dönemlerdeyiz açıkçası. E, ben Avrupa'nın özellikle daha önceki e, bağlantımda da biraz önce bahsetmiştim. P M I verilerinden zaten buradaki açılmayı yavaş yavaş hissediyoruz. Stokları da bitti. E, sipariş de geçecekler ama inanın e, bir de paritede ters yönde bir e, katkı sağlayınca faiz indirmesi, e, faiz indirimi biraz daha sıkıntı duyacağımız bir süreç. Dolayısıyla bizim gerçekten e, gerçek değeri neyse o dövizin oraya ihtiyacımız var. E, Harika Hanım, aksi takdirde e, bizim sektörde hala istihdam kaybı, e, hala fiyat tutturamama, mevcut gelen işleri alamama sıkıntımız artarak devam ediyor. E, ben bunun e, şu an alınan işlerin de inanın e, biraz önce bahsettiğim gibi tabiri caizse e, sektör kendini daha sonraki yıl atmaya çalışıyor. Yani masrafları çıkarabilir miyim? Acaba buradan en azından küçülmeden bu işleri yaparak yapabilir miyim e, derdinde. Birçoğu da yanlış hesap yapıyor. E, çok kolay değil çünkü finansman ihtiyacınız olduğu zaman da e, çok ciddi faizler söz konusu. E, şu an e, baktığınızda kredi faizlerinde inanın elliler, altmışlar, yetmişler havada uçuşuyor. Yani bu şekilde finansman kullanarak ayakta durmak, nakit akışını çevirmek mümkün değil. Dolayısıyla da biraz önce bahsettiğiniz gibi üzücü kararlar e, ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla e, çok zorlu bir süreç, hesapların çok iyi yapılması, çok verimli olmaya çalışılması, masrafların kısılması, e, mümkün olduğu kadar da e, kendimizi bir dahaki yıla atmamız için gereken fedakarlık yapılması gereken bir süreçteyiz. E, umarım başarılı oluruz açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum konuklarıma. Ee, biraz reel sektöre bakmaya duru, e, çalıştık. Mevcut durum bize neler söylüyor ve önümüzdeki dönem projeksiyonlarına eğildik sektör uzmanlarımızla. TOBB Türkiye Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Başkanı Şeref Fayat, çok teşekkür ediyorum. İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık konuklarım.
İyi yayınlar diliyorum sana.
Teşekkür ederim. Şimdi çok kısa bir araya gidiyoruz.